Ee, o günden beri tabii ben de takip ediyorum gelişen olayları. Yani işte on iki kulübün e, bir başkaldırısı görünüyor. E, açıkçası bin dokuz yüz doksanların sonunda da böyle bir e, işe esasında kalkıştılar. Yine yeni bir lig, yirmi takımlı gibi on, ama sonunda UEFA ile masaya oturup pastanın biraz daha büyümesini sağladı. Burada tabii mesele pasta. Ortadaki pastadan kimin ne kadar pay alacağı mevzusu. Ama şöyle mi düşüneceğiz yani artık zengin daha da zengin efendim. Ee, daha çok zengin olmak isterken e, zengin olmayanı da oyun dışına itelim, öyle mi? Bu e, bu noktada açıkçası Avrupa'daki büyük kulüplerin taraftarlarının verdiği reaksiyona reaksiyonu gördüm. Çok da bunu önemsiyorum. Ee, UEFA Başkanı Alexander Čeferin e, futbolun geleceği için e, male, e, futbolun kaçın e, ne diyelim e, futbolun geleceği için açıkçası iyi bir mücadele verdi. Bunun önüne de set oldu. E, daha doğrusu şöyle diyebiliriz. E, UEFA Başkanı futbolun herkese ait olduğunu hatırlattı. Ee, bu süreçte UEFA Başkanı Sayın Čeferin ve FIFA Başkanı Gianni Infantino'nun yanında durduğumu söylemek isterim. Ee, bir diğer önemli konu benim için UEFA Başkanı'nın kulübümle ilgili e, açıklamalarının, e, kulübüm hakkındaki sözlerinin elbette ki hoşuma gitmesi ve bunu takip ettim. E, çünkü açıkçası bazen e, hatırlatmakta e, yarar olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar yirmi sene geçse de Galatasaray'ın iki bin yılındaki UEFA şampiyonluğu söz konusu kulüplerin dışında da birilerinin hem de o zamanda, yani o zamanlarda Türkiye'den çıkıp zirveye yükselebileceğinin göstermesini veya göstermesi açısından tarihi eşiklerden biriydi Türkiye adına. O yüzden Bugün ee, Avrupa Süper Ligi e, projesinin üzerinde kurulması düşünülen İtalyan, İspanyol, Alman ve en sonunda İngilizleri beş takımı birden yenerek hiç mağlup olmadan şampiyon olan bir UEFA şampiyonu Galatasaray. O yüzden Sayın Çeferin'in örneği bu yüzden hiç tesadüfi değildir. Bu noktada U E F A'nın Atalanta, Dinamo Zagreb, Celtic, Rangers ve Galatasaray gibi takımların kendileri için ne kadar büyük önem taşıdığını hatırlatması önemlidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.